Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Takım olarak official bir server'a başlıyoruz. Toplam beş yüz kişilik falan. Yani bitmeyen bir server, aylık bir server. Raid diyoruz falan, pes etmiyoruz. E, ve e, bir, bir haftaya yakındır çok hastayım ve videoları aksatmıyorum. Bir abone like olur atarsanız, abone olursanız, like atarsanız çok çok sevinirim. Bana moral olarak çok iyi gelir. Yorum yapmayı da unutmayın. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlarım biraz kasıldıktan sonra ben onlara katılıyorum.
Bana bir tane vurma vuracak bir şeyin var mı Furkan?
Sesi geliyor ki dikkat et.
Öne koysana.
Bende var, gel bir tanesini vereyim.
Tamam aldım aldım.
Zıpla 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 zıpla.
Siz de öne yakıt koysanız
Ee, koyayım. Ah.
Ali kardeş. Çuf çuf nasıl sürüyoruz?
Al bıraktım ben içine.
Ha?
Ben A, A D ile sürüyorsun.
W A D.
Biriniz A basıyorsa diğeriniz D basıyor.
<laughs> Ya Ali yaptığımız işe bak amına.
Lay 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 lay. <laughs>
Ah.
Ya
Büyüye baktın mı hiç büyüklerden birine kanka?
Onu da yardım.
Yok bakmadım. Büyük attınız mı kanka?
Tekne var lan Engin. Tekne var. Ah şeymiş tamam.
Var mı başka etrafta?
Tekne mi var?
Oğlum ben tekne görmedim değil mi?
Var bak solunda var.
Yok yok tamam.
geliyor geliyor bir iki tane daha geliyor.
Dur dur.
Yo.
Aşağı.
Tur çık Turul kanka. Bitti.
Ali.
Oğlum loot o
Ha tekne var.
Geldi tekne geldi tekne geldi.
efsane.
Dur inme mal.
Biz gelelim mi? Ali yetiniz.
İnme.
Ha şurada bir tane daha.
Ben götürüyorum abi.
Amına koyayım Ali.
Öldünüz mü?
Tamam yüzerim kanka. Sen al onu.
Bizimkileri gidelim beyler. Silah olanlar.
Öleceğim ben de.
Gel gel bizimkilere gidelim bizimkilere gidelim.
<laughs> Aldım, nerede aldım.
E, yaptığımız işe bak Ali.
Neredesiniz?
Kanoyla şeye gidiyor.
Dur dur dur. Dur kanka dur beni de al.
İkisi de öldü.
Öldü mü?
Evet ikisi de öldü.
Koş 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 koş. Lan lootlayalım.
Tekneyi al bana gel. Tekneyi
Bir
Lootlayalım oğlum.
al, silahım yere düştü.
saniye.
Tamam biz ben ben tüple alırım ya silahınızı.
Bir saniye kanka.
Yerinizi işaretleyin.
Aynen.
Aman
Alırız biz.
Yapacağım ben sana.
İzzet sende tüp var değil mi? Şu iltiyi alsana. Kullanırsın birini.
Aa, koy kanka.
Önden.
Kanoyla amına öyle gitmeye çalışıyoruz.
Turul sen de pantolonu al kankam önden.
Biz deliyiz lan.
Abi adamların hem teknesini alacağım ben ya.
Adamlar celem ekibi geliyor.
Ha okey.
Evet. Güzel oldu ha.
Ali'ye bak ya ikisini de yargıda attı.
Abi M P beş diyorum sana.
Oğlum Ali çok iyi oynuyor. Bunu bilmiyor musunuz?
Ha ne sandın? Şşş.
Solda kanka yalnız.
Tamam abi götümü kaldırmayın da.
Sağ
Oğlum ben orada nasıl öldüm anlamadım ki. Oğlum ne olmuş lan kanoya?
Dipte bir şey var mı? Dalak mı diyor?
Vallahi adamların
silah var kanka.
Var var şurada var.
silahlarının hiçbiri yok abi burada.
Ben yok. Yok.
Kanka amına koyayım.
Ya yapacağın işi Furkan abi, yapacağın işi ya.
Ya Furkan.
Ne oldu lan?
Beni al beni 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 beni.
Kadar.
Oğlum sizde hiç tüp yok mu?
Hadi gidelim.
Yok yok bizim ya var da bizde kadar.
Kardeşim can kardeşim benim.
Aa ayakkabı.
yirmi yakıt kaldı ha.
Palet evde kaldı. Neyse.
Aa tüh.
Ali öne koydum.
Aa tüh.
<laughs> Tüh keşke kalmasaydı.
Bak sen şu işe.
Nasıl döneceğiz şimdi?
Sende tüp var mı?
Bende var.
Ha, bende iki tane var.
Hop.
Tamam, devam.
Tuğrul, Tuğrul P iki'yi vereyim istiyorsan kanka bak öne.
Bismillahirrahmanirrahim. Var var.
Yo.
Yo bana gelmiyor.
Atlamak mısın İzzet?
İzzet bak bakayım.
Bakayım mı?
Adam olma olasılığı kaç?
Yok be. Adam yok.
Kanka sıfır adam yok.
Birinden ses sekmiş o. Bak hala. Ha, bu sensin işte.
Bir şey şu an gelen ben.
Engin'den sekmiş olabilir abi, ara sıra sekiyor.
Ha, az önce tüp sesi aldım da geçerken.
Ses duyuyorum da bot mu adam mı bilmiyorum.
Yukarı tekne yok kanka.
Kanka da, şey denizaltı veyahut da dalgıç şeyiyle gelmişlerdir.
Bak.
Bir yapacağınız yere.
Ne demek almışlar?
iki üç tanesini almışlar.
Maviye girdim.
iki üç tane çıktı.
Neredesin?
Mavinin içine girdim de kanka burada da yatmak için mi açıyoruz bu kadar? Aa bak şu üstte loot var.
Yok kanka.
O beş metal boru.
Ha, şunlara bakma bakmalı mıyız?
Bak şu üstte de mermi falan güzel.
Bakayım bakayım gel gel.
Tamam mı?
Engin.
Bir saniye arkadaşlar şu şarkıyı kapatayım.
Eminim duydum. Gidiyor. Gidiyordu yani.
Di- Oraya mı gidiyorsun?
Yok yok dur.
Ne çıktım bir kat.
Kanka
Aha. Açıyorum Engin son mavi kart kanka.
Niye gitmiyorsun?
Türk şakası mı yapıyorsun?
Bende var bende var dur.
Lan köpek balığı varmış ya.
Tamam aç onu.
Kanka Dut'un içinden çıktı biliyor musun köpek balığı?
İnşallah ölmez.
Gel la dala keseriz dört kişi. Vuracak bir şeyimiz yok mu?
Allah.
Kılıcım var.
Balta var bende.
Yo yo atlama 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 atlama.
Gel kesek.
Ölmüyor.
Atlama iki canım var çıkmaya çalışıyorum.
Tamam burada burada. Kırmızı burada. Gidiyorum. Oraya füzü tak.
Öldüm galiba. Beyler öldüm
Neye öldün lan?
Tam notunu alacağız İzzet'in.
köpek balığına. Kanka beni, al, beni alın devam edin.
Amına koyun bu köpek balığını da başımıza bela ettiler ya.
Bazen gemilerin içinden spawn oluyor amına koyayım.
Koydum.
Aldı beni reis. Helal abi.
Canı çok mu lan onun? Niye kaçıyoruz görünce? Dört kişi kesemez miyiz?
Kanka canı kaç canı varmış? yüz elli canı var. İltiyle yüz otuz üç bırakmışım. dört hit attım.
Niye çıkmadı lan roketten?
Çıkmadı. Ve kö yani iyi kötü çıktı.
Dördümüz de alsak ki- keseriz de dipte olduğu için.
Ee,
Çıkacaksın Ali.
Ha, oo, bana bu laf geldi.
Ali lootları al yenilendi.
Hadi ben anlıyorum amına koyayım.
<laughs>
Ali lootları al Ali. Loot.
Buradasın.
Burada bir şey yok ki la.
Türk galiba.
Atla Ali.
Keşke.
Biz de gidiyoruz.
White abim nasılsın, hayat nasıl? Ya
Var, öldüm ben.
Amına.
H S body attım. Üstüm bayağı dolu benim bu arada.
Ali kaç sen? Senin üzerin bayağı dolu kanka. Kamera mamera var. Sen kaçman lazım.
Kanka niye kapıyı campliyorsun ya?
Ölme kanka, geliyor.
Ne baba?
Türk müsün?
Şu an veremem.
Ölme geldik.
Türk müsün reis? Niye kapıyı campliyorsun?
Geriye kaçıyor, geriye kaçıyor.
Ee, base'in önündekiler ikiler beyler.
üç body yedi.
Türk müsün reis?
Canı yok bu arada, can basmıyor.
Niye camp atıyorsunuz kanka?
Oo ben fenaydım.
Evden mi sıkıyor? Nereden sıkıyor ya?
Yeşil kartıma ne oldu ya?
Ha tamam reis. Engin.
Ha.
Dışarıdan gelebiliyorsunuz. İkiniz kesin. Ya, İkisi de hazmat M P beş. Hiltileri var, farm atıyorlar.
Uy bu da dolu.
Direkt kapının önündeler.
Yarı ota tüfek attım.
Abi. Beni burada bıraktılar. Ben
Ben de Engin'in yayını izleyeyim ya. <laughs>
Bot solumuzda bot var,
Aa.
Çıkartmıyorlar.
görmüyorsunuz mu?
Bir kişi, iki kişi.
Tamam tamam geliyoruz abi geliyoruz şimdi onları vurmaya.
Kapı önünde campliyor reis ya.
Türkler mi?
Engin alalım bence.
Türkler aynen.
Ne?
Yeni yeni bunlar raid'e gelecek bu arada.
Adam var lan, arkanda adam var.
Yeni mi başladınız falan diyor.
Bot var. Direkt bana gel. Ali'ye sür.
Tekneyle gelenler mi?
Oo. Kanka o kadar
Ali'ye sür.
Bayağı low bu arada, ben öleceğim.
çok şey oluyor ki anında.
Ali'ye sür Ali'ye. Kare A C on beşe sür kendini.
Süremem, öleceğim kanka.
A C on beşe direkt kıyıya sür.
Süremem kanka, tekne durdu, iki canı öldüm.
Tamam devam et.
Beni öldüren adamları takım arkadaşlarım öldürüyor ve lootlayıp eve geliyorlar.
Bu büyük base.
A AKL A. Roket
Attı
Oo.
attı.
roket, roket attı.
Tamam. Tamam beyler koş.
Koşun çabuk.
Sikiyorlar beni çabuk.
En önemli
Bizim eve mi atıyorlar?
Evet.
Evet.
En önemlileri al, kapı arasına geç.
en, en önemlileri kapı arasına geç.
Dead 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 dead. O dead.
Güzel.
Çıktı evden, evden çıktı. dört beş body, altı body.
Öldüm öldüm öldüm. Be- öldüm ben.
Ben de bayağı orada.
Be- beni kaldırabilir misiniz arkamdaki?
Yakında biri var mı?
Yok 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 yok. Biri full dead kanka.
Adam roof'ta Engin,
Roket.
Hayır.
Ee,
arkamızdaki roof.
Kaçma benden, kaçma benden.
bu arada yataklarınızı kırmadı büyük ihtimal.
Bekle bekle.
Kalktım. Thompson burada.
Sur attı, sur attı.
Surat surat surat.
Silahım burada İzzet.
Tamam kanka A K aldım.
Oyna abi, oyna oyna.
Öl.
Bekle.
Adam evin içinde. Roket atar çekti, roket atar çekti.
Çok geç.
dört body, dört body, beş body.
Öldü öldü öldü
Helal.
Öldü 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 öldü.
öldü öldü.
Helal.
Kapat kapat kapat.
Evi kapat evi kapat.
Alayım ben geleyim.
Taşıyalım mı biz o evi?
Taşıyalım taşıyalım.
Bende hiç hiç şırınga yok ha.
Ben taşıyorum yavaştan.
Atacağım sana gel.
Yok kanka bir sıkıntı olur mu?
Oy. Direkt öldü.
Abi.
Direkt öldü.
Sandık basın.
L doksan altı. Şey yapıyorum ben.
Ali sağla oyna biraz. Arkadaş şöyle ha çık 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 çık. Ali girdim. Adam var.
Biz öldük burada ya.
Gel.
Geldiler.
Oo.
Double öldü biri.
Öyle bir tane daha double.
Koşalım mı buradan?
H S double o da öldü.
Tamam bekle.
Geliyor
Gelelim mi?
Buradan koşabiliriz bu arada yardıma.
şeyde şeyde iki yüz on iki yüz on iki yüz on.
Tamam bekle.
Gidelim mi bize?
Kanka bilmiyorum.
Ha o, bu sıkıntı, bu sıkıntı. Bu sıkıntı, burası sıkıntı.
Oğlum ener enerji de
Gelmeyelim mi?
Gelmeyin gelmeyin. Biz...
eritseydik ya, siz niye orada eritseydiniz? Er enerji çok safe. Orası çok kalabalık.
Adam açtı.
Çok fazlalar kanka, on kişi falan da.
Kayıp kişiler.
Eline sağına koşan ki.
Ah! Öldü bir tanesi.
İki kişi geliyor bize abi.
H S body yedi.
Safety mi?
Hazmat galiba.
Kaç kişi bro?
Öldün mü?
Dedim çok fazlalar. Değil mi abi?
Aldım aldım. İki tane alıyorum dur.
Yani
Al attım.
Abi suya düşeceğine malum.
Ben onu suya düşürtürüm kanka sen.
o oyunu yapan onu
Abi gelin adamların kapılarına pusalım. Ama abi bunların çok fazla çıkışı var.
Ben geli
Çok çok fazla.
ama bizimkinden çıkar ya gel gel.
Beyze bak. What?
En kötü oyna, oynarız ya.
Nasıl? Vay be.
Acayip fazla çıkışı var. Düştü. Buradan bir yerden çıkacak abi. Benim pustuğum yer bayağı iyi.
İzzet abinin önüne
Ya gelsin. E, kanka Merdo hazırsın değil mi?
Ha. <laughs>
Ben...
Hala önümden geçerse vururum, lootlarım yani.
L doksan altı bekliyor çatıda da.
Öldü.
yani
Öldü öldü öldü.
Öldü de kanka oraya gelemeyiz.
Kaçmayı dene ya, L doksan altı biraz sakat.
Yayın açsana Ali.
Bir saniye abi.
<laughs> Yayın.
Aşağı bakıyor, seni görmeye çalışıyor.
O da öldü.
Düştü düştü, koş.
abi yok seni kim kaçırıyor?
Abi.
Öldün mü?
Koş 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 koş.
Ananı sikim, oyunum drop yedi. Öldüm.
Öldün mü?
Ya evet ya.
Kaç kişilermiş?
İki kişiler ama adamlar.
E, Roof'takini kesmedin mi?
Keşke gitseydik ya.
Roof'u kestim de diğeri çıktı.
Ya ya aşağıdaki vurdu.
Fuck.
Ben önüne geç.
Al al, e, al. Bu kim?
Ben loot'umu alacağım bekle.
Engin.
Evin içine girebilir bak bak.
Abi ben evin içine giremiyorum.
Öldü full dead bir tane A K'li.
Giremiyor mu?
Altı canım var Ali. Bir tane sırıkta.
Bir tanesini öldürdüm ben. Loot'una gitmeyi deniyorum.
Dört can. Yaroto yapma Yaroto.
Gel bu tarafa aç.
Kanka iki tane tepede var. Bir tepedeki ölmüş, tepedeki de öldü. E, arkası çekecek onu, arkası çekecek onu.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. A K'm var.
Kumaş var mı?
Kanka hemen üstünüzde üç kişi var. Size bakıyor, size bakıyor. Body. Body.
Beni düşürdü, birine yıktım.
İ- İki, ikisi de orada.
Keseceğim A K full cir keseceğim.
İkisi...
Double öldü, double öldü. Bir tane daha var.
Kanka sana geliyor, bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor.
Bir tane daha öldü.
Onu da öldür, bitiyor.
Bir tane daha öldü.
Tamam bitti bitti. Altında iki tane ölü var.
Var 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 üstte de iki tane var. Üstte de iki tane var.
Yukarıda bir kişi vardı.
Üstünüz iki var. İki
Ben gidiyorum ben.
Yakın oynayalım mı?
iki kanka, üstünüz iki. Bekle, M P beşle geliyorum ben.
Kanka gel gel hepsini hepsini vurduk.
Setimi bırakacağım.
Gel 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 hepsini vurduk.
Bekle, kil çekeceğim, bekle.
Setimi bırakıyorum.
iki yüz.
Hepsini vurduk. Gelin buraya.
Elli can geliyorum.
Üstüm full alamıyorum. Adamın üstü full.
Kanka elleri yakın ona göre.
Çıkın
Al bunu.
Bunu ben kestim.
çıkın direkt attık.
Al bunu.
Ölmüştüm bu ama ölmüş.
Aa dibili gelmiş. Zenciler gelmiş dibi şey aldı, bir tane M P beş aldı. Var mı bizim burada Furkan abi?
Vurdum. Abi ben çok doluyum, çıkıyorum.
Çık hadi.
Ben de çıktım.
Bunlar fight diyor.
Evde olan biri
Ben gidiyorum, ben
Ben
vardı.
gidiyorum, ben gidiyorum buna.
Yatak
Bir tane full H P kestim adam var.
İzzet abi go.
Nereye attın oğlum?
yerdeydi, yetmiş tane atmıştım.
Kapılara kapatmayı.
Burada. Coverları iyi.
Oynarız ya.
Şu, şu sol e, palmiye ağaçlarının arkasında oyna.
Engin ya da İzzet abi.
Oğlum adamlar benim önümde, bana gelin, bana gelin, bana gel.
Mermi var mı abi? otuz artı otuz var.
Kanka bende de doksan var.
Hadi atacağım. Neredesin hadi?
İki şarjörüm var vallahi.
Atayım birazcık.
Bir içinde otuzda dışında var.
Hadi hadi.
Bana gel bana.
Al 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 Ali Ali.
Ses bana gelin.
Geliyoruz. Adam bana sıkıyor, öleceğim.
gördü sana.
Bütün burada olduğumuzdan alırlar. Yapıştırın.
üç body. dört body. beş body öldü bir tane full H Q.
Öldü.
Tamam.
Oynuyorum.
Arkaya da dikkat edin beyler. Oynuyorum ben de geliyorum.
Yavaş oyna Emir.
Ee, üç kişi daha geliyor.
Emir yavaş oyna.
Üç kişi daha geliyor aşağıdan.
Gördüm. Gördüm.
Göremedim göremedim.
Emir önünde adam var. Emir Emir. Önünde.
Bırakamıyorum. Öldü.
Geliyoruz.
Tamam tamam.
O da öldü.
Sol aşağı dikkat. Sol aşağıdan yiyorsun.
Öleceğim. Surat.
Ömür, e, Emir. Lootlayın şunu beyler, lootla.
Bence burayı alalım çıkalım. Bence zorlamayalım abi. Adam çok kişi çünkü.
Loot, lootladıysan çık, lootladıysan çık. Bir, diğeri nerede öldü?
Üç kişi daha geliyordu aşağıdan zaten.
Sola doğru çıksana.
Tamam, diğeri nerede öldü?
Mermi yok. Bana mermi atın. Mermi atın. Silah mermisini alın.
Kanka bende de yok, bende de yok.
Atın bana.
Çıkın çıkın çıkın. Bende de yok mermi.
Adamlar rushlıyor. Adamlar çok kişi rushlıyor. Oy. Gençler. Ya oynayacağız ya çıkacağız.
Hadi. Abi.
Biri öldü, biri öldü. Biri öldü.
Helal.
H S body body öldü öldü öldü.
Biri öldü.
Bir daha öldü, bir daha öldü.
Bir daha öldü. Bir daha öldü.
üç body, üç body, üç body'si var.
Öldü öldü. Üç kişi öldü.
Oynuyor muyuz? Oynuyor muyuz?
Lu Naked'ları vurun, Naked'ları vurun, loot çekmesinler. Kanka sağdan da geliyor bak, sağda açıkta.
Evin orada compound sollar var.
Tamam, üç body yedi.
Lootlayıp çıkmamız gerekiyor.
Mermi lazım, mermi lazım, mermi lazım.
Bende var mermi abi.
Aşağıdakileri almamız lazım.
Atayım mı?
Kanka.
elli tane attım Lemonya.
Nerede? Nerede?
Kanka lootlayan söylemiyor zaten ya. Silahsız mermisiz bir şey fight tutuyor.
H S yedi yoldaki. A K Scan H S'li.
Kanka blok blokluyorsunuz.
Hadi iki body, iki body, iki body.
O H S yedi Engin. Öldü, öldü.
Öldü mü?
Öldü.
Hele.
Tam soldakileri lootlayın kanka, soldakileri lootlayın.
Geliyoruz. Ali önüne dikkat.
Ben burada birini kestim.
Önüne dikkat Ali. Önünde.
Önde biri var. Solda biri var. Solda aşağıda. Çıkıyor.
H S yedi Engin. H S yedi.
Ali al çık, Ali al çık, Ali al çık, al çık. Ali al çık. Al çık, al çık, yukarı çık.
Bunun silahı yok mu?
Aldım, çekiyorum.
Kanka bizim
Çok çok kabarıksınız.
Bir tane full set şey yaptım ben, kestim ya.
daha var ya orada loot var.
Ali ben al, aldım bir tane.
Daha kanka çekebildiğiniz çekin çıkın ya.
Çek çek abi, çek çek çek.
Açlık yapmaya gerek yok. Arkadaki loot'u çektiniz mi Emir'in?
Çektik çektik, onu da çektik.
Emir'in loot'u burada, Emir'in loot'u
Arkaya
Aşağıda mı lootlar?
burada.
Ben ne yıktım hemen bir bakayım hızlıca.
Ölüyorum ben.
araba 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 headshot headshot headshot'ı var.
İki hit yedi, iki hit yedi, iki hit yedi benden de.
Öldü öldü öldü.
Headshot değilim.
Neyi tuttu onu?
Ben öleceğim büyük ihtimalle Lemonya.
Hazmat var bir tane de burada.
Kanka ben de şu an sıkıntıdayım.
Bana var bir şey.
Çıkalım çıkalım.
Lütfen.
Gel gel atacağım sana, gel.
Neredesin kanka Emir? Bana gel.
Bende yok kanka.
Hazmat aşağıda sizi kesiyor.
Set atabilirim sadece.
Bekle.
Silah yok.
Aşağıda dediğin nerede kanka?
Benim olduğum yerde bak. Sizin S'niz sanırım.
Tam o, o.
Üç badisi var bir tanesinin abi, çıkalım buradan. Şunu mermi bitiyor.
Çıkalım çıkalım mı kanka, vallahi bak şırınga yok, mermi yok. Arabanın orada kestiğim beyaz set diye aldınız mı?
Çıkıyoruz. Ben bir tane beyaz set aldım, evet.
Sağ geldi, sağ geldi.
Full set geldi bir tane daha.
Gördüm.
Kanka çıkalım çıkalım çıkalım. Çık çık çık.
Çıkıyorum abi. Şimdi buraya çıkacağım.
Emir Emir sağında kanka.
Çıkıyorum.
Silahım yok ki.
Aa, o aşağıdaki base'den üç tane daha full set geliyor.
Çık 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 abi çık.
Çık çık çık. Çık ilerleyip niye öldüremedik ama ya.
Loot'a çıkıyoruz ve geldiğimizde ev raid yemişti.
İçerideki rokete içeride öldüm.
Al.
Ver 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 silahımı.
Can, canımı dolduruyorum. Adamlar atladığı gibi.
Kapıyı açıp oynamamız lazım bu arada.
Ben oynayacağım kapıyı açıp.
Kapıya yüzde yüz bakıyorlar.
Kapıda bakıyor, kapıda bakıyor bir tane.
Şırınga var mı bir tane? Yok değil mi?
Kapıda bak.
Kapıdaki surun arkasında. Hit yedi o.
Emir.
Sola doğru geçti o.
Hı.
Şu an kapıya bakan var mı?
Çıkabiliyorsanız şu an çıkın.
Çık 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 çık.
Çıkabiliyorsanız şu an çıkın. Solunuzda varsa kapını vardır.
Nasıl?
Yapacak bir şey yok. Bana sıkıyor.
Yine aynı.
Öleceğim kanka, düştüm. Can yok ki.
Ali sağa geç sen direkt. Sağa geç Ali.
Sağdan yiyeceğim.
Headshot badisi var onda.
Kanka öldü biri, öldü biri full dead.
Öldü öldü öldü. Hazmatlı öldü.
Bana sıkacak.
H S o da öldü büyük ihtimalle. Gel.
Kanka önümüzdekileri öldürebiliyoruz mu?
Ben, şey lazım. Ali M P beş veriyor.
E, beşi bana verebiliyor musun?
Ali verdim.
Bana şırınga versene.
Emir.
sekiz canım var.
Emir ben sana info vereceğim kanka.
Yok bu mallarda. Roketle moketle gelmişler ya bunlar.
Emir burada. Oo, uh. Kanka bana geliyorlar, bana geliyorlar.
Ali var mı can?
Aa, öleceğiz öleceğiz öldüm. E, raid diyoruz ama pes etmiyoruz. Gidiyoruz kara kuruluyoruz. Biraz kasıldıktan sonra e, videoyu açıyorum ve raid'e gidiyoruz. İşte askeri maskeri yapıyoruz. Boş boş takılıyoruz işte, kasıyoruz sadece. Oraları videoya çekmedim. E, direkt şimdi bir tane adam var kapımıza pusan, ona raid'e gidiyoruz. İyi seyirler. Bu arada bana bir moral olarak like, yorum atarsanız çok sevinirim. Gerçekten benim için çok önemli. İyi seyirler.
Bu kadar şey, her şey bunun için miydi?
He.
Hı hı.
Lan.
Aha
Aha odun kasan gel.
Ağaç kesiyor.
odun kırıyor.
Siktir et, siktir et gel.
Dur dur siktir et. Ee, birisi daha vursun.
Aha adamı gördüm. Hadi vuruyorum. Yine formundayım ya.
Vur Mert abi, vur Mert abi. Vur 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 vur. Vurun kardeşlerim. Haydi.
Kaç canı var lan?
Benden bu kadar.
Ali kaç can? Vuruyorum.
Dalacağım ben direkt.
Sen de alıyorsun inşallah Ali. Dal.
Ananı sikeyim. <laughs>
Çekti biri.
Ben bir tane buldum kapı.
Double kapı abi.
Çekil.
Tekli kapı tak.
Ya. Çok iyi komponent lan.
Takamıyorum, yetki almadım.
Kanka.
Abi yetki fırla.
C cevher çayı var.
Metal kilit takın. Kilit varsa.
Engin verebilecek misin lootumu?
Gel vereceğim.
La oğlum.
Bekle. Şu kapıyı taksın bir.
Bir, bir kan bir kan.
Çık gençler, çık çık çık.
Seri çek, seri çek.
Çıkın abi.
Çektiyseniz çıkın. yirmi canım var ha.
Benim de yirmi iki canım var abi.
Selamünaleyküm yayına.
Baktım kıza. Yani.
Vurdurdum değil, pardon vurdum.
Evet, evet, evet.
<laughs>
<laughs>
Ali sprey son iki bir.
Dur bekle. Bekle bir.
Ali hadi bir iki üç.
Ben gelmedi istedim.
Sur attı Ali kardeşim bana. Sıkıntı yok.
Ne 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 ne. Ay Creed var kanka.
Recep yanında adam var ha.
Nerede?
Ali rushlıyor lan bu, kesin hile bu ha.
Sesini duydum.
Benim yanımda adam yok abi.
Var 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 sesini duydum eminim.
H S S S S S.
Tamam.
Kanka elli beş tane surla mı geldi oğlum bu?
Ne bileyim ya.
Selam.
Evet, Dur abi sen fight'teyiz, ben sağlı gidiyorum, ölme.
Aa geldi adam geldi ya.
Eyvah. Ali de varmış burada.
Çıkayım kanka istiyorsan.
Ali az mermi kaldı la bende.
Sensiz olmaz. Ali'cim.
Kanka ben tamam mı?
Seni satıyor mu?
Aa öldüm.
Basacağım.
Şimdi beni sat.
Suya da aldım kanka.
Aa geldi bir tanesi.
Benim benim tepedeki.
Yo yo çok yakın değil. Yakın değil.
İkisi de gördüm beni.
Baba.
Beni görmüş. Allah.
Öldü bir tanesi.
Sana doğru geliyor ikisi de. Öldü full dead biri.
Helal.
Bir tane kahve kutusu kaldı, aşağı atladı o da.
Tamam bunu almaya gidiyorum.
Med var mı Ali?
Beni bıraktım.
Nereye atladı o adam?
Buradan
Buradan atladı ya.
Kaçıyor kaçıyor.
aşağı atladı.
İleride ileride.
Nerede kaçıyor?
İleride bak. Şu mu?
Yok o yok o değil o değil.
Yok o kadar değil. O kadar gidememiştir. Daha altımızda olması lazım.
Tamam bekle.
Yine öldürdüm ben onu ne olur ne olmaz diye. Bu altımızda kayalarda pusuyor eminim ya.
Tamam bekle.
Aynen.
Miymiş acaba diyor.
<laughs> Kim
Kim o?
Hayda.
A Ahmet
yazmış onu?
Ömer miydi?
kanka.
Ha, Ahmet miydi? Ha.
Aa yarı ot A K fight çıktı lan bizim base'in orada.
İki dakikaya geliyorum. Boşalt orayı.
Tamam geliyorum.
Bir tane de hazmatlı var. Ananı gördü ya.
Öldü mü?
Biri öldü büyük ihtimalle.
Bu senin yanına geliyorum.
Şuraya geçmem. Hop ölüyorduk amına koyayım. Nasıl ölmedi lan o hazmatlı? Dur lan onu basmayayım.
Furkan oyuna girdiysen setini atayım kanka.
Benim modum yok abi.
Öl oğlum. D- düştü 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 bir tane full H Q set.
Karşıda var karşıda. Ali.
Karşı tepede var aynen full H Q.
Kaldıracak ya. Ay, oynayacağım ama çok açık oynayacağım.
Açık oynama, açık oynama, açık oynama, düşme. Arkamızda da A K'li var.
Bana yardım.
Turla döndüm kanka, turla döndüm.
Büyük ihtimal öldü.
Ben oynadım buna ya.
Double vurdum, o da bana vurdu.
Öldün mü?
Yok.
Tamam, nerede kanka adam?
Marketin arkasında şu an.
Tamam.
Kıracağım yok.
İki A K ile oğlum ya. Surun arasındalar.
Öldüm mü?
Öldüm de birini düşürdüm galiba. Kaldırmış da olabilir bilmiyorum.
Öldü.
Kanka se- senin orada bayağı A K'li var Turul.
Oo, sırrı var mı yok.
Hangi tarafa oynayacağımı şaşırdım ya. Senin lootunda mı kanka adam?
Gördü beni. Ben niye kötü sıktım bu kadar?
Kanka biri, biri Turul'un orada, biri s- benim önümde. Gelebileceğiniz mi?
O M beşli beni paramparça edecek.
Engin.
Efendim.
Yavrum geldim. Ne yapacağız şimdi? Dolu mu hala?
Bilmiyorum ki kanka. Hiç hareket etmiyor adamlar.
Ah öldüm.
Bu beni görmüş ki.
Hala içinde bekliyorlar ya.
Ya şu tepeden var ya, yemin ederim bir kişi çıksa keser ha.
Şaka gibi.
Kötü şey ayarlayayım.
Bunda yakıt var mı? Yok.
Yok.
Tamam, güvenli bölge.
Hala da çarp.
Burada aldın mı Engin şey
Ne Engin?
Ali.
Ali biraz yanına?
Alemini çarpıyor Ali.
Hayır hayır yapma. Kam kam ne?
Sultan diye
İndirtmeyin şimdi.
Aa, D B'si var.
İndirtmeyin.
Türk la bu.
Bir.
Ha, Engin'i öldürecek, Engin'i öldürecek.
İki, üç hadi. Hadi hadi.
Ölsene lan.
Yokmuş oğlum adamın.
Oğlum adamın ye- ölü ölü, ölü
Adam sizde yok mu oğlum?
Taşla vurdu adam amına.
Oğlum burada burada adam.
taşla vurdu harbi. Nasıl burada kanka öldü?
Burada burada.
Ali.
Gençler arabanın için adam a- acemi zenci biniyor oğlum, bindi.
Ha, Ali o adam arabada değil şey helide değil kanka.
Oğlum bu ne oluyor kanka? Ben de burada da adam var Thompson'lı.
Bende acemi zenci var şu an.
Ha, ben de acemi zenci Thompson'lı D B'li adam
Allah Allah. Kanka o ne?
Oğlum yok şu an helideki kafanızı eğin ya.
var burada da. Dur ben keseceğim onu.
Bunu bir eğitimmişler desem ne dersin?
Raidlemişler mi? Evet evi raidlemişler beyler.
Ben biliyordum ya. Yemin ederim biliyordum abi. Ananızı sikeyim.
<laughs>
Harbi raid demişler. Kapatmışlar mıdır?
Ha. Gel bizim adamın evine kuruluyoruz.
Aynen aynen. Ama şifreyi kod ol- şey olarak versin kanka.
Kanka da açık ev, ev açık da.
Ev açık.
Girememişler, girememişler.
Su nasıl atmışlar?
Bunu atmışlar.
<laughs>
Onu biz atmadık mı?
Bro.
Yo.
Bro.
Oyunum çok donuyor ya.
Ha, adamlar orada. Ne bu galiba.
Bro o bizimkisi olabilir.
Abi bro.
Abi bu ne? Evden o
Adam geliyor bu arada. Ardından oradalar ha.
Burada adam var.
oradalar bu arada.
Bro bro. Ee, my base raiding.
It's me, it's me, it's me.
I uh, live in your base. Okay?
Okay, okay.
Ee,
Where is that shits? Where are raiders? Go kill him.
I don't know bro. Kanka şuna desenize kağıda yazsın.
Bro.
I shoot him.
Bro.
I think it's I shoot raiders
Bro no no craft one box. Craft one box.
on on roof.
Craft one box. Open door. Craft one
Okay, okay,
Oğlum
box.
okay, okay.
girememişler ya.
Open, open, open. Uh, join, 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 guys.
Nasıl girememişler?
Craft one box.
Amına koyayım eve bak.
Wait, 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 wait.
Nereye girememişler ama öyle bir girmişler ki eve.
I I off gun traps, okay? I off gun traps.
Okay bro, okay I wait you.
Evde iç, evin içinde biri var.
Var var yakında adam var da.
Evet.
Ben gördüm.
Okay, okay.
Evin içinde adam var.
Engin şifreyi versin.
Hı.
Ben konuşma sesimi kapattı değil mi?
Join, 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 join.
I open this.
Ha kapılarımız gene açık sınırsız.
I coming bro.
I craft I craft boxes.
Evet, kapılar gene açık sınırsız.
I craft boxes.
Kapatmıştık daha. Adam
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Orada çıkıyoruz işte, bir dahaki gün giriyoruz ve raid yemişiz yine aynı şekilde. O serverda devam ediyoruz. Aylık bir server ve bitmeyen bir server. Şu an başladık yine, e, geliştik ama yayında oynayacağız. Yani video çekmedim. Yayında, bu video yüklendiğinde yayında olacağız. Haberiniz olsun. Twitch'te beklerim. Ve moral olarak bir like, abone olursanız çok sevinirim. Yorumda yaparsanız. E, hasta olduğum halde yapıyorum yani. Videoları falan aksatmamaya çalışıyorum. Bir like, abone şey yapmayın arkadaşlar. Şimdi bir dahaki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.